Selamünaleyküm arkadaşlar. Boz benekli takkalı eke erkek antrenman videoları çekeceğim arkadaşlar. Yavru yok kusuyor şu anda. Yavruyu iyice kabarttı. Çekebildiğim kadar seferini çekip sizlerle paylaşacağım. Kuşun eşi bu. Bakın altında da yavrusu iyice kabardı. Evet, ilk çalışmasını yaptı arkadaşlar. Evet, ikinciyi de yaptı. Kuşlar hep içeri girmiş. Aferin. Nasıldı patron?
Çok güzeldi. 10 numara.
Kahraman sen de kuşçuluk yaptın bir dönem.
He,
Uçurduğun böyle güzel kuşlar var mıydı?
vardı.
Aklında kalan?
Dumanlı perçemli vardı.
Evet.
Sarayda uçurdum. Ondan sonra
O kuş herkes anlatıyor. Parlak dayı bile söylüyor yani. Öner amca olsun. Sen bir de anladığım kadarıyla bir çatıdan düştüydün değil mi? Çatının içinden.
okuldan kaçtım. Okuldan ikinci kattan dersten kaçtım. Kuş çatıya kondu.
Evet.
Okulda hiç derste değildik ya aklımız. Hep çatılardaydı o zaman. Bebeydik tabii.
Evet.
Hocadan izin istedim. Vermedi. İlk önce çantaya attım. Hoca arkada tahtada yazarken ben de ikinci kattan atladım. Kolumu kırdıydım.
Yakala şey hastane.
Kuşu yakaladım. Kırık koldan kuşu yakaladım.
Valla.
He. Böyle hırs var dedi.
Köyde miydin o zaman?
Köydeydik o zaman.
Sen nereliydin?
Yozgat Çayır'da.
Yazgı Çayla. Çayralan. Aman arkadaşlar siz okulunuzdan kaçmayın. Bu arkadaşımız biraz deli dolu.
Sorarsan okudun mu okumadın mı itler köpekler gibi pişmanım şimdi okumadım mı?
Değil mi?
Tabii.
Keşke okusaydım diyorsun.
Keşke okusaydık.
Olsun, vardır bunda da bir hayır kahraman.
Yani maşallah.
Dur. Hadi in in in. Son anda yakaladım.
Aferin.
Kuş indi. Arkadaşlar nefessiz olduğu için 57 dakika uçtu. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kahraman bir şey diyor musun?
Cümleten Allah'a emanet olsunlar arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz kardeş.